Sayın seyirciler, ağabeyi gözaltına alındığında hiç korkmadan İsrail askerlerinin karşısına dikildi, hesap sordu. Askerlere meydan okuyan 10 yaşındaki Filistinli kız cesaretiyle bütün dünyanın dikkatini çekti. Ahed Tamimi cesaret ödülünü almak üzere bugün Türkiye'ye geldi.
Sadece 10 yaşındaydı. İsrail askerlerinin karşısına dikildi, korkmadan hesap sordu. Dünya cesur kızı bu görüntülerle tanıdı. Ahed Temimi abisi gözaltına alınınca İsrail askerlerine böyle meydan okudu. İslam dünyasını küçük kıza hayran bırakan olay Batı Şeria'daki Nebi Salih köyünde 1,5 ay önce yaşandı. Köye baskın düzenleyen İsrail askerleri 16 yaşındaki abisini gözaltına alınca yumruğunu sıktı, askerlerin karşısına dikildi. Küçük Filistinlinin İsrail askerlerine ilk direnişi değildi bu. Daha önce annesi gözaltına alınmış, küçük Temimi bu haksızlığa da sessiz kalmamıştı. Ailesinin bütün fertleri gözaltına alınan Filistinli kız bugün Türkiye'ye geldi. Başakşehir Belediyesi'nin vereceği Hanzala Cesaret Ödülünü almak üzere. Bütün Filistinli çocukların sesi oldu Ahed Temimi. Kendisini görmeye gelenlerin karşısına zafer işareti yaparak çıktı. Bilgi Evi öğrencileri ellerinde dövizler, Filistin bayrakları ve çiçeklerle karşıladı Temimi'yi. Cesur Filistinliye İsrail askerlerine meydan okuduğu o an soruldu. Cevabı cesaretinin göstergesiydi.
إن رايحة أحرر، إنها رايحة تتحرر فلسطين ورايح يطلع، وإنه أنا مش خايف ورايحين يطلعوا كل الأهل.
İsrail askerlerinden korkmadım. Onlara Filistin ruhunu ve kokusunu hissettirdim.
Temimi çarşamba günü Hanzala Cesaret Ödülü alacak ve Filistin'de Çocuk Olmak resim sergisinin açılışını yapacak.